Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar dün sizlere uyarmış olduğum bir konu vardı özellikle Bitcoin'de ve özellikle Luna ile ilgili. Onunla ilgili güzel mesajlar geldi. Hepinize ben de buradan teşekkür ediyorum. Çünkü Luna'da dün görmüş olduğum önemli bir kırılım vardı. Özellikle de Luna'ya dikkat edin diye bir paylaşımda bulunmuştum. E, kırılımda özellikle günlük bazda incelemiş olmuştuk arkadaşlar. Gelmişti, yani şurada görmüş olduğunuz gibi bir formasyon gelmişti. Formasyondan sonra bir retest gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Ve akabinde geri çekilmeler ve gece kapanışından sonra arkadaşlar görmüş olduğumuz alanlarda yüzde yirmilere varan, yüzde yirmi yedilere varan bir hareketlilik geldi ki bu gerçekten güzel bir hareketlilikti. Şu an için arkadaşlar dört saatlik zaman alanında Bitcoin'e geçmeden önce Luna'ya gelmek istiyorum. Tekrardan şu görmüş olduğumuz yedi nokta altı bölgesinde dört saatte bir direnç açmış durumda. Bu direnç kırılır, retest gerçekleşebilir. Bu alan altına e, düşmediği sürece problem söz konusu olmaz ama alan altındaki kapanışlar tekrardan aşağı yönlü formasyon hedefine ulaşmadan geri çekilebilirler. Hafta sonu piyasasına giriyoruz. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Ve günlük bazda da arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alan. Burası neresi? yedi nokta yetmiş üç bölgesi. Bu bölgeye direnç açmış durumda. Eğer günlükte bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse bu Luna için çok daha iyi hareketlerin gelebileceğinin bir göstergesi olabilir. Bu yüzden söylemiş olduğum destek ve dirençler açısından dikkatli bir şekilde istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. Şimdi B T C'ye geleceğim arkadaşlar. B T C dün yapmış olduğum incelemede şu görmüş olduğumuz alanlarda bakın tam olarak sayı vermiştim sizlere. otuz üç bin bölgesinde bir direnç açıldığından bahsetmiştim. Kırmızı çizgiyle görmüş olduğunuz gibi. Ve bu direnç neticesinde alan eğer geçilirse tekrardan yeniden yükselişlerin gelebilme ihtimali olabilir demiştik. Alan kırıldı, retest edebilir. Burası otuz üç bin bölgesine doğru arkadaşlar. Bu gayet normaldir. E, hatta kanalın orta bölgesine bile tam şu an için ulaşmış durumda değil. Ama burada diğer en önemli olan şey bakın e, özellikle günlük bazda gelen bu e, sinyal benim için önemli. Yani sinyal derken e, direnç açılması kullandığım indikatör açısından. Bakın şimdi sizlere bunu tekrardan günlükte göstereceğim. Nasıl? Bakın ben bunu daha önce kırk beş bin bölgelerindeyken sizlere söylemiştim ve bu bölgelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili uyarılarda bulunmuştum. Kırılım geldikten sonra bakın kırıldı, retest noktasal bir şekilde gerçekleşti ve akabinde çöküş geldi. Sonra arkadaşlar bakın bu direnç nerede açıldı? Şu görmüş olduğumuz alanda. Bu bölge kırılsa bile tekrardan Çin'den gelen haberler neticesinde aşağı yönlü baskılandı. Şimdi tekrardan bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alana otuz iki bin bölgesine bir hareketlilik, yani kullanmış olduğum indikatör tarafından bir direnç açılmış, destek açılmış durumda, özür diliyorum. Buna önem göstermek gerekiyor. Bu en önemli olan şey. Benim için bu saatten sonra otuz bir bin sekiz yüz otuz bir bin yedi yüz bölgeleri önemli bir stop bölgesidir. Tabii ki Sizlere söylemiş olduğum otuz bin bölgesinde çok büyük önemi var. Bu bölgeler çok denendiği için e, dikkatli olmakta fayda var diye özellikle bunu sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu önemli. Tekrar belirtmem gerekirse dört saatlikte otuz üç bin bölgesi, günlükte arkadaşlar otuz iki bin bölgesi. Yani B T C artık çok dar bir alanda bana göre, yani destek ve dirençler açısından dar bir alana sıkışmış durumda. Bu açıdan dikkatli olmamızda çok fayda var. Özellikle söylemiş olduğum otuz iki bin bölgesi altındaki kapanışlar bizler için önemli bir nokta. Aynı zamanda yeni kullanmış olduğumuz kanalın da kırılması anlamına gelir. otuz binlere yirmi sekiz binlere doğru tekrardan hareketlilik görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Ama burada en önemli olan detaylardan birisi de bölge üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar yukarı yönlü yeniden hareketlilik görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Hafta sonu piyasasına biraz dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Gün içerisinde coinlerde güzel hareketlilikler söz konusu. Bakın bugün E O S'u daha hareketine başlarken şu görmüş olduğumuz kırmızı alanda arkadaşlarla paylaştım. Buraya çok sert geçti. üç nokta altmış beş bölgesi ve akabinde üç nokta doksan bir bölgesi kullanmış olduğum indikatör açısından da çok önemli bir bölge. Burayı da kırdı mavi alanı. Şu an için şu görmüş olduğumuz alanlara da bakın arkadaşlar. Şöyle matematiksel anlamda onları da hemen sizlere göstereyim. Yatay bölge olarak bakın şurada daha önce indikatörün direnç açmış olduğu bölgeler vardı. Burası şu an için nereden geçiyor? dört nokta on yedi bölgesinden geçiyor. Şu an için bu bölgeyi kırmaya çalışıyor. Ama fiyatın durduğu yer bizim için çok önemli. Neden önemli? Bakın dört nokta otuz bölgesinde kullanmış olduğum bir e, direnç bölgesi var. Özellikle iki bölgenin tam orta bölgesi. Yani dört yetmiş üç ile üç doksan bir. Dünkü videoda da zaten bunları görürsünüz. Yani yatay destek ve direnç bölgelerinin ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar iyi çalıştığını tekrardan sizlere burada belirtmek istedim ki bakın şu görmüş olduğumuz alanda bu hareketler gelmeden de bu yatay direnç bölgemiz zaten bizim vardı arkadaşlar. Yani ben bu hareket geldi diye bu direnç bölgelerini çizmiyorum. Öncelikle bunu da sizlere belirtmek istedim. Tekniksel anlamda söylemiş olduğum alanlara dikkat etmekte önem var diye düşünüyorum. Günlük bazda arkadaşlar özellikle şu alan daha önce bakın şurada da denenmiş, burada da denenmiş dört nokta otuz bölgesi. Eğer alan kırılırsa önünde dirençler dört elli yedi ve dört yetmiş üç bölgeleri duruyor. Bu bölgelerde kırılırsa arkadaşlar beş yetmişe doğru hareketlilik gelebilir. üç elli altı bölgesi de önemli bir stop bölgesi olarak karşımızda duruyor. Çünkü bu bölge altında hala hiçbir bağımsız kapanış gelmedi. Şu görmüş olduğumuz mumlar altında olsa bile iğnelemeleri bölge içerisinde olduğu için altında bağımsız bir kapanış gelmiş durumda değil. Bağımsız kapanış dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bu bölgeye hiçbir şekilde şu görmüş olduğumuz gövdelerden sonra ince çizgilerle görmüş olduğumuz iğnenin bile değmemesi gerekir. Bu tabii ki benim kendi stratejim arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Dot'a gelmek istiyorum. Dot daha önce de sizlere paylaştığım bir coin'di. Dot'a geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın Dot'ta özellikle dört saatte bir direnç bölgesi vardı. Günlükte hala açılmış bir direnç söz konusu değil. Ama dört saatlikte şu görmüş olduğumuz özellikle on beş bölgesi gayet iyi çalıştı. Bu bölgeler çok denendi ama altına bir kapanış gelmedi. Akabinde bir tepki gelmiş durumda ama tabii ki bu hala yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Bu açıdan şu görmüş olduğumuz alanların özellikle de on altı on yedi bölgelerinin kırılması önemli bir faktör olacaktır DOT için, eğer DOT'u takip eden arkadaşlar için. X R P'ye gelmek istiyorum.
Biraz önce E O S gibi arkadaşlar X R P tabi E O S'tan biraz daha yavaş hareket etmiş durumda. dört saatte bu alanlarda, günlükte de geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın sıfır elli yedi bölgesinin X R P'de çok önemli olduğunu, sıfır kırk beş bölgesinin altın bölge olduğunu daha önce defalarca belirtmiştim. Burada X R P'de de şu an için arkadaşlar sıfır elli yedi bölgesi önemli bir bölge. Bu bölge üzerinde kalmaya çalışıyor. Bölge üzerinde kalmaya çalıştığı yukarı yönlü tekrardan hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Büyük resme gelince de hala Fibonacci ortalaması dediğim bölgenin altında hareketlerini devam ettiriyor. Bundan dolayı kısa vadelerde takip etmek önemli. Şu an için daha önce açılan destek, kırılan destek şu an için direnç olarak çalışıyor. Burası altmış iki bölgesi, sıfır altmış iki bölgesi. Bu bölge altında bir kapanış gelmezse yukarı yönlü tekrardan hareket edebilme ihtimaline sahip olabilir arkadaşlar. Şimdi Atom'a gelmek istiyorum. Atom'da arkadaşlar e, yani hareketlilikler gelgitlerle çok fazla yaşanmaya başladı. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Ama bu süreçte de kendine göre yeni formasyonlar oluşturmaya çalışıyor. Düşen trendler açısından değerlendiriyoruz ama burada önemli olan diğer bir detay da normalde şurada Fibonacci ortalamasını bakın aslında kırmıştı. Kırdıktan sonra bir geri çekilme yaşandı. Bana göre şu görmüş olduğumuz sol omuz, burası arkadaşlar baş bölgesi ve burada tekrardan bir tobo oluşturmaya çalışıyor. Ve eğer bu tobo özellikle iki yüz yirmi iki günlük ama bakın net bir sayı da belirtebiliriz aslında on dört nokta beş bölgesi. Bu bölgeler kırılırsa arkadaşlar tekrardan net bakalım on beş on beş bölgesi arkadaşlar net bir sayı olarak söylüyorum ben. Tabii ki benim kendi kendime göre belirlemiş olduğum bir alan. Hatta şurada neresi var arkadaşlar? Şuraya hemen sizlerle birlikte bakalım daha net olabilmesi açısından. Evet. Bu bölgeye dikkat ederseniz kırılımlardan sonra bu Tobo'nun gerçekleşme ihtimali olabilir. Gerçekleştirme ihtimalinde de arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alan kadar yeniden bir yükseliş gelebilir. Bu açıdan dikkat etmek gerekir. Özellikle de iki yüz yirmi iki E M A'nın kırılması önemlidir. yirmi bir bölgelerine doğru gidebilir. Tabii ki bu kesinlik ifade etmez. E, bu açıdan da arkadaşlar bakın şurada siyah çizgiyle görmüş olduğumuz aslında burası benim kırmızı bölgemin olması gereken bölgelerden birisi. Ama tekrardan siyah yapalım. E, bu alana çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü indikatör bu alanlarda gerçekten iki defa destek açmış ve şu an için tekrardan bölge üzerine çıkmışız. E, bu alan altındaki bağımsız kapanışlar da stop olarak değerlendirilebilir arkadaşlar sizler tarafından. Şimdi Akro'ya gelmek istiyorum buradan da. Akro arkadaşlar büyük düşüşten sonra özellikle şu siyah görmüş olduğumuz alanlardan tepki alıp yükseliş göstermeye çalışan coinlerden birisi. E, bu açıdan da dikkat edilmesi gereken bir coin. Şurada görmüş olduğumuz gibi günlükte arkadaşlar bakın şu alanı değerlendirdiğimiz zaman burada altın bölgemizin tekrardan sıfır yirmi bir bölgesi olduğunu, yani sıfır nokta sıfır yirmi bir Tether partisi olduğunu görüyoruz. Bu aynı zamanda günlükte alanın kırılması, yani Fibonacci ortalamasının da kırılması anlamına gelir ki bu açıdan dikkat etmek gerekir. Eğer günlükte bu alan kırılırsa benim kırmızı bölgem sıfır nokta sıfır yirmi üç bölgesi. E, tabii ki bu bölgeden sonra retestten sonra tabii ki bölgeye gidebilir ama akabinde yukarıya da gidebilir. Burada B T C hareketiyle beraber takip edilmesi önemli olan coinlerden birisi arkadaşlar şu an için baktığımız zaman.
Buradan S N X'e gelmek istiyorum arkadaşlar. S N X de önemli bir coin. Bakın bugün katıl butonundaki arkadaşlarla özellikle şu hareketliklerden sonra bakın şurada bir düşen trend söz konusuydu ama benim için bakın Fibonacci ortalaması burada yine gerçekten mükemmel çalıştı. Bazı coinlerde gerçekten harika çalışıyor. Bakın yeşil direnç bölgesi kırıldığı zaman ne kadar mükemmel bir şekilde çalışmış onu görüyoruz. Kırılım, retest ve akabinde kopuş gelmiş. Burada da arkadaşlar bakın Fibonacci ortalaması kırıldı. Retest akabinde tekrardan iki yüz yirmi iki günlük E M A'ya bir düşüş söz konusu oldu. Tekrar kırıldı. Bakın Fibonacci ortalaması retest edildi. Bugün katıl butonundaki arkadaşlarla Dogecoin ile paylaşmış olduğum bir coin'de arkadaşlar. Bakın gelişen hareket sadece daha dört beş saat içerisinde yüzde on sekiz nokta yetmiş iki. Bu gerçekten küçümsenmeyecek mükemmel derecede bir hareket konumunda arkadaşlar. Bu açıdan da coinleri takip ederken özellikle destek ve direnç bölgeleriyle beraber belli bir alanda hareketlilik gerçekleşmişse buna özen göstermek gerekiyor. S N X'te arkadaşlar günlük bazda baktığımız zaman burada kullanmış olduğum indikatör açısından şu görmüş olduğumuz bölgeye bir direnç açıldığını görüyoruz. Burası neresi arkadaşlar? on iki nokta altmış dokuz bölgesi, on iki nokta yedi bölgesi. Bu arada daha önce destek olarak açılmış, kırılmış ve akabinde çöküşün gelmiş olduğu bölgenin tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bu alanlar gerçekten e, önemli alanlar. Bakın burada yeşil bölge kırılmış, çift retest, akabinde yükseliş, tekrar kırılmış retest, akabinde tekrar yükseliş, destek kırılmış, destek kırılmış, ondan sonra tekrar Fibonacci ortalamasına gelinmiş, kırılmış, kırıldıktan sonra retest. Yani alanların ne kadar iyi çalıştığını yatay destek ve dirençlerden sonra. Şimdi burada tekrar bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu çizgi her geçen gün kendini uzattan sonra belli bir noktadan sonra duran bir çizgi. Bakın kırıldıktan sonra yukarı yönlü hamle gerçekleştirmiş olsa bile tekrardan buraya gelmiş ve Fibonacci bölgesiyle altın bir oran oluşturmuş ve buradan tepki alımı gelmiş arkadaşlar. İşte bizim için en önemli olan detaylardan birisi bu. Her zaman bunu söylerim. Teknik veriler dışında incelemeler yaparken altın bölgelerin bulunması her zaman en önemli olan şeydir. Bunları da tekrardan burada belirtmek istedim. Yani altın oran dediğimiz ne? İki tane burada bir destek bir direnç bölgem var. Orta bölgesini buluyorum. Yani kırılım hem orta bölgeyi yapıyor, hem Fibonacci ortalamasını yapıyor, hem düşen trendi yapıyorsa bu artık bir altın bölgedir benim için. Tabii ki bazen bazı değişiklikler yapabiliyorum destek ve dirençler açısından. Tabii ki bu da coin'in gidişatına göre değiştirebileceğim bazı şeyler arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere belirtmek istedim. Özellikle bunlarla ilgili çok soru geldiği için özellikle bunları sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi AVAX en çok sorulan sorulardan birisi. Günlük baza geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın AVAX'ta e, özellikle şu görmüş olduğumuz on dört bölgesine doğru bir atak geldikten sonra tekrardan bir düşüş gerçekleşti. Ama burada da diğer birçok coin'de günlük bazda görmüş olduğumuz gibi trend dönüşüm formasyonu oluşmaya çalışıyor ki bu günlük bazda gelmesi güçlüdür aslında. Özellikle bakın burada tekrardan bir omuz, burada baş, tekrardan bir omuz yapmaya çalışıyor. Eğer bu gerçekleşirse on üç nokta doksan beş bölgesinde kırarsa bu aynı zamanda şu düşen trendle beraber bir tobo formasyonu kırılımı anlamına gelir ki bu özellikle Tobo'nun Bu gibi durumlarda sadece trend dönüşüm formasyonu olarak işte dip tepe bölgesindeki ulaşması gereken bölgeler dışında arkadaşlar bunun bir dönüşüm formasyonu olduğunu asla unutmamak gerekiyor. dört saatliklerde ki günlükte geliyorsa bu çok daha değerlidir benim için. Tabii ki oluşması önemli ve burada o saatten sonra B T C hareketinin yakın takip edilmesi en önemli olan unsurlardan birisi arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için arkadaşlar mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Çok daha fazla tekniksel, matematiksel verilerden bir yatırım niteliği, yatırım tavsiyesi niteliği taşımadan faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.